Evet, birlikte, hep birlikte ilk çocuğu biz kraliçemle birlikte doğurmuş olsak da birlikte, hep birlikte harika büyük bir aile kurduk. Çok sevgili can yoldaşlarımız, bilgidaşlarımız, ruh yoldaşlarımız, hocalarımız. İşimizi aşkla yapıyoruz. Hepimizin örnek aldığı öğretilerden çoğunda bu laf yok mudur? Ne yapıyorsan aşkla yap. İşimi ben de aynen kraliçem gibi aşkla yapıyorum. Ama şöyle düşünüyorum. Kraliçem olmasa bu çocuğu ben kiminle doğururdum? Yani demek ki aslında hani insana, karşındakine duyulan aşk belki de her şeyin en somut hali diye düşünüyorum. Çünkü ben öncelikle ortada hiç böyle bir iş şekli yokken onun aşkını iş gibi edinmiştim. O da öyleydi. Hiç. Sonra işte bir sabah o zaten daha önce de düşünmüş. Fitili bir ateşledi. Ortaya tam on beş dakika içinde bir çocuk çıktı. Televizyon kanalımız çıktı. İsmini koyduk, soyadını koyduk falan birlikte. Yani konuyu şuraya getireceğim. Çok sevgili yoldaşlarımız. Aşkla yapıyorum işimi. Aşkla yapıyorum ama ilk başta gerçekten ona, yani kraliçeme, eşime olan aşkım söz konusuydu. Buradan perçinlenmiş o ilişki aşkıyla birlikte bu televizyon kanalı aşkımız da yine aşk dahilinde büyüdü ve böyle de devam ediyor. Kraliçem olmasaydı yani ben böyle bir işi aşk edinebilir miydim emin değilim. Zaten kendim yayıncıyım. Kendi kanalım var, sevenlerim var, bana reis diyorlar, patron diyorlar, abi diyorlar, arıza diyorlar. Böyle devam ederdi. Tamam, ona da aşığım ben. Arıza adama da aşığım ama yani burada gerçekten eril ve dişil enerjinin birlikte bütün bir şekilde örtüşerek devinimiyle oluşmuş bir aşk söz konusu. Şu işimizde o söz konusu. Bu anlamda bu güzel duyguyu sizlerle paylaşmak istedim. Yoruluyoruz. İşin işçiliğine bizzat giriyoruz. Cebelleşiyoruz bazen. Hatalarımız oluyor. Özürler diliyoruz. Düzeltmeye çalışıyoruz, telafi ediyoruz. Ama gerçekten bunu aşkla yapıyoruz. Ve zaten sizlerin de kendi o muhteşem yayınlarınızı ne kadar büyük bir aşkla yaptığınızı ben ve herkes ve sizler hepimiz biliyoruz. O zaman sizi seviyoruz. Büyük ailemizi çok seviyoruz. Aşkla, en yüksek aşkız biz.